İlk düdük sesi geliyor ve mücadele başlıyor. Pas ortaya doğru. Şimdi Szymański, Fenerbahçe'nin ilk atak şansı. Müdahale var topuna. Biraz Kramer'e doğru. Kramer. Konyaspor atakta şimdi de Kramer ceza alana döndü. Gol pozisyonu ve gol! yirmi beşinci saniye. yirmi beşinci saniye. Konyaspor bir sıfır önde. Pedrinho. Tam bir şok yaşıyor Fenerbahçe. Pedrinho attı. İlk atak golle sonuçlandı Konyaspor'da. Golün ardından Ahmet Çalık'ın forması Pedrinho'nun ellerinde. Fenerbahçe hata, orta geldi uzak noktaya. Bir kafa, inanılmaz bir pozisyon. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. Yakın mesafe. Fenerbahçe beraberliğe çok yaklaştı Filip Kostic. Ceza alana doğru. Dzeko geriye dönmek istedi. Şimdi hakem avantaja bıraktı. Ani atak şansı. Biraz Kramer'in koşu yoluna doğru Kramer gidiyor. Biraz Kramer. Ceza alanı dışı sola çekti. Vurdu. Kaleci Livakovic. Livakovic sağına uzandı. Gole izin vermedi. Dzeko uzak bölgede. Çağlar'la yan yana. Orta geldi. Kale alana bir kafa ve gol! Top ağlara gitti. Top ağlara gitti Mert Müldür bir bir. Sevinme sırası Fenerbahçe'de. Yan topta golü buluyor Fenerbahçe. Yusuf Erdoğan sağına çekti, ikili mücadeleyi kaybetti. Tekrar aldı topu Yusuf. Tehlike devam ediyor. Şut pozisyonu. Yusuf vurdu. Livakovic iki hamlede. Savunma arkasına bir koşu var oraya doğru. Şimdi tehlike büyüyebilir. Ceza alanı üzeri açılar aldı. Şut şansı En-Nesyri. Sıyrılamadı rakibinden.
Out kararı bekliyor Uğurcan. Szymański havalandırdı. Kaleci çıktı, bir kafa gol! Çağlar attı. Çağlar Söyüncü. Fenerbahçe bir sıfırdan döndü. yirmi beşinci dakika. İki savunma oyuncusu Fenerbahçe'de sahnede. Önce Mert, şimdi Çağlar. Emmanuel Boateng baskı altında. Pres devam ediyor. Çizgi üzerinde Szymański baskıyla topu aldı. Ortaladı. Gol pozisyonu kalecinin üzerine. Edin Dzeko. Fenerbahçe Fred'e geliyor bu kez. Şimdi pas. İkili mücadele. Şut, kaleci dönen top. İkinci hamle kale alanı. Slavik gole izin vermedi. Kostic yerde buldu kendini. Oğulcan sakatlanıyor. Szymański ceza alanında. Szymański düştü, kalktı. Pozisyonunu kaybetti. Basuer. Oğulcan Ülgün havalandırdı Kramer'e doğru. Kramer yükseldi, dokunamadı. Top tehlike bölgesinde. Yusuf Guilherme. Guilherme'den orta. Ceza alanı, bir kafa gol. Kramer. Kramer attı, iki iki. kırk dördüncü dakika Kramer iki iki. Yakın mesafeden kafayı vurdu, attı golü. Blaž Kramer. Filip Kostic. Döndü arkadaşına. Şimdi tehlike büyüyor Szymański. Ceza alanında. Ortaya. Gol pozisyonu. Şut dışarıya. Yakın mesafe. Yakın mesafe. En-Nesyri. Çağlar ileri çıktı Dzeko ile birlikte. Orta geldi. Bir kafa. Direkt dibinden dışarıya. Fred tam arkasına doğru şimdi. Ceza alanı En-Nesyri. En-Nesyri ortaya Dzeko. Dzeko rakibini geçemedi. Sakatlık yaşayan bir Konyaspor oyuncu var şu anda. Oğuz Aydın. Tadic'e doğru daha yakın topa Melih. Slovik. Slovik'ten riskli bir pas şimdi de. Dušan Tadic sağına çekti karşı karşıya. Tadic açıdan aldı. Topun dibine girdi, gol. Dušan Tadic attı. Fenerbahçe üç iki önde. Çok soğukkanlı. Dušan Tadic. altmış birinci dakika. Hata pahalıya mal oluyor Konyaspor'da.
Fenerbahçe yine etkili gelişiyor. Atağını. Oğuz aldı. Oğuz kaleye baktı. Oğuz! Oğuz'dan müthiş bir şut, az farkla dışarıda. Guilherme. Sol kanada Yusuf orta hazırlığı sağına çekti. Topuk pası Guilherme orta cezaları. Hava topu mücadelesi. İşte pozisyon. Luka Prip ve Kostic yükseldiler. Kendini yerde buldu bu pozisyonda Luka Prip. Guilherme. Dört arkadaşı ceza alanında, orta geliyor. Savunmadan sekti. Kafayla müdahale. İkinci hamle. Pedrinho tekrar. Pedrinho içeriye doğru. Gol pozisyonu. Tehlike sürüyor. Ceza alanı. Melih vurdu, dışarı attı. doksanıncı dakikaya girdiğimiz anda. Beraberliğe çok yaklaştı Tümosan Konyaspor. Orta ceza alana doğru iniyor top. Kafayla dokunuş. İlk hamle Djiku'dan. Hava topu mücadelesi. Melih araya girmeye çalışıyor ve faul yapıyor Melih Bozan. Melih'in kart görmesine neden olan pozisyonu değişik açılardan hatırlatıyoruz. Tümosan Konyaspor iki, Fenerbahçe üç, doksan dakikanın sonucu.